Kemus. Merhaba arkadaşlar, ben Mucize T V'ni biliyorsunuz. Yeni bir gösterim anime hoş geldiniz. Poppy, Poppy Playtime Chapter iki karaktere devam ediyoruz. Bu sefer benden çok istemişsiniz. İlk ayda çekmiyordum. Abi dedi Lokle Sigma Boy su yapar mısın diye. Ben de kımıyorum yapıyorum. Aynen malzememize bakalım birader. Bakalım malzememize. Sonra. Aha da burada. Birader. Daddy Long Legs Sigma Boy X'ye mi aldım birader. Şöyle elimi temizleyeyim gideyim. Bu arada he bu arada ne videolar bak he bu arada gençler ne videolar gelsin yorumlar kısmında yazın bakacağım. Ha, ne videosu gelsin bak şu an biz Daddy Long Legs Sigma Boy X yapıyoruz. Yapıyorum ama ondan sonrasında çekeceğim video hangisi olsun? Yani yorumlar kısmında yazın bakacağım hemen şöyle. Heh, dur şunu giyemedim bak. Ha tamam oldu. Şöyle de takalım. Ve Daddy Long Legs Sigma Boy X'ye bizi açalım. Paketlerinde.
Fast ben. Gotcha. Drink. Duvar. Woo. Sarı. Burada. Bu arada Eksisi Tolas Speakerman. Eksisi Tolas Speakerman videosu gelmesi istemiştiniz. Ancak YouTube kanalımda birader. Kuş işte. Yine ilk gösterimiz yani arkadaşlar. Ya bir şey söyleyeyim mi gençler? Böyle videolar gelecek. Onu da söyleyeyim size. İşte Daddy Long Legs Sigma Boy X'ye. Bu video otuz binden gelirse ilk gösterim bir yani yirmi daha gelecek. Bu sefer de Poppy Playtime Chapter beş videosu yapacağım. Daha öncesinden yapmadım. Bir tek ben yapacağım. Abone değilsen abone olmayı unutma. Evet. İşte bu da. Daddy Long Legs Sigma Boy X'in fiyatı doksan bin olmuş birader. Bu arada Arda X'i burada. Bu arada ne tür videolar gelsin? Asla babamı unutmayın arkadaşlar. O kadar bir video çekiyorum. Olmuyor yani. Heh, X'i burada yani bu. Şöyle açalım bakalım, X'i var. Orta X'i var. Evet. İşte Mommy Long Legs, pardon lan. Daddy Long Legs Sigma Boy X'i. Bunun fiyatını söyledim, acayip yüksek. Ben de uzun zamandır videolar istiyorsunuz. Abi video açsana falan diye diyorsunuz. Arkadaşlar yani beş gündür böyle video atamıyorum. Ama beklemede kadar inanılmaz içerikle geliyor diye. Yine gibi tarihle falan filan. Bu sefer bir V S videomuz var. Bir V S'miz var. Bu sefer Titan Bir video, bir gibi tuvalet videosu gelecek. Ama bu kapışma. İlk olarak benden bir gibi tuvalet demek su içme istemiştiniz. Aga bu sefer de topuk mum Sigma Boy suyu yapacağız. Aga sen kafamı mı sıyırdın? Hayır gerçek diyorum bak. Gelsin mi like'a ben. Hatta topuk mum olmasın da söyleyip su olsun. Upgraded Titan Kameraman Dom Studio Sigma Boy suyu videosu yapabilirim belki. Ya da Titan Speaker Upgrade tekrar Sigma Boy. Başka yeni su içme zanlı belli oldu arkadaşlar. Upgrade Scientist Tuvalet Sigma Boy suyu. Onun videosu gelmesi için Upgrade Titan Kameraman Dom Studio stüdyosu yaptık ama Sigma Boy yaptım hatırlamıyorum, yapamamıştık. Ee, bu sefer de Animation T V Woman o Game Thomas vardı ya birader. İşte onun suyunu buldum. Burada video çekip o balkona gidecek, balkona geçiyorum. Şöyle kokusu. Göstersen şöyle. Görüşeceğim. Bu nasıl kafama? Dediğim gibi o gelecek. Ne oldu? Sen Oha! Lan dedi lokla çıkma boşluğunu sen ne yaptın birader? Ona lan öyle. Bir saniye. Bir saniye lan. Lan! La bu Mommy Long Legs. Mommy Long Legs Sigma Boy yapmıştık. La bu.